İnsanın eşi olmalı, bakarken yüreğinin kabardığı, gözlerinden gözlerine yüreğinin aktığı, aşık olduğu bir eşi olmalı. Sabah gözlerini açtığında yanında olduğunu görüp şükürler etmeli Yaradan'a. Koklamalı saçlarını, uyuyan eşine şefkatle bakıp usulca dokunmalı yüzüne, varlığını hissedebilmek için. Parmakları titremeli, incitirim korkusuyla. Sürekli çağlayan bir pınar olmalı gönlü. Kramplar girmeli midesine, onsuzluk aklına geldikçe. Rüzgar onun kokusunu getirmeli, yağmur onun sesini. Elleri yanmalı, ellerini tutabilmek için. Akşam onu görecek diye pırpır etmeli yüreği. Kelebekler gibi olmalı insanın kalbi. Ayakları birbirine dolaşmalı heyecandan eve dönerken eşi. Beklemek asırlar gibi uzun gelmeli. Gelişiyle sonsuz bir nur dolmalı içine. Yüzüne baktığında konuşmadan anlamalı derdini, tasasını, öfkesini, sevincini, coşkusunu vesaire. Güven duymalı her şeyiyle. Başını göğsüne koyup huzurla uyuyabilmeli. Tüm düşüncelerinden arınmış olarak. Babası, abisi, arkadaşı, dostu, sırdaşı, anası, çocuğu olmalı. Şımarabilmeli yanında, kıskanılmalı zaman zaman da. Bir eşi olmalı insanın, sabah yolcularken işine içi acımalı, daha yollarken özlemeye başlamalı. Akşam dönüşünü beklemeli sabırsızlıkla. Gözleri yollarda kalmalı ve kapıyı çalmadan açmalı.
Aşkla karşılamalı, hasretle sarılmalı boynuna, özlemle koklayıp yıllarca uzak kalmışçasına. Her günü bir başka güzel olmalı yaşamın, bir başka özel, bir başka soluklanmalı her anında. Verdiği hiçbir şeyin yeterli olmadığını düşünüp kahrolmalı. Daha fazla ne yapabilirim diye düşünmeli. Mutluluk saçmalı etrafına. Bir eşi olmalı insanın, cennetten köşe almışçasına sevdiği, sakındığı, bakmaya kıyamadığı, her bir hücresinden aşkın fışkırdığı, çölde okyanusu yaşadığı bir eşi olmalı.